Değerli izleyicimiz, yeni bir yayınla tekrar merhaba diyoruz. Efecan ANAZ, Akademisyenler Sendikası Genel Başkan Yardımcısı bu saatte konuk aldık. Sayın Başkan tanıyacağız, sendikasını tanıyacağız. Önerilerini, faaliyetlerini, çalışmalarla alakalı bilgiler sunacağız. Sizleri aydınlatmış olacağız. Sayın Başkanım, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, Akademisyenler Sendikası Genel Başkan Yardımcısınız. Efecan ANAZ Beyefendi'yi izleyicilerimiz, okuyucularımız tanısın istiyorum. Akabinde de sendikamızla alakalı faaliyetler, şu anki durum, gündemdeki konulara da değineceğiz. Buradan başlamak isterim.
Peki, çok teşekkür ederim. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. E, programınıza yer verdiniz. E, şunu da hemen ileteyim. E, Genel Başkanımız Sayın Zeynel Karacagil e, yoğun faaliyetlerinden dolayı programımıza katılamadılar. Kendilerine selamlarınızı iletmemi söylediler size.
Baş tacı, aleykümselam, sağ olsun.
Şimdi ben e, on dört Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz İzmir doğumluyum. E, Turizm Rehberliği Yaşar Üniversitesi, orada ön lisans bitirdim. Daha sonra dokuz Eylül Üniversitesi lisans bölümünü bitirdim. Ardından Ankara'da Ankara Üniversitesi Eski Çağ Tarihi Yüksek Lisans programından mezunum. Şu anda da doktora yapıyorum aynı programda. iki bin on altıdan beri araştırma görevlisiyim. Sendikamızı, Akademisyenler Sendikası, kısa adı AKASEN olan sendikamızı iki bin on sekiz Mayıs ayında kurduk. Ankara merkezli bir kuruluşuz. Ee, sendikamızla ilgili iki önemli şey söylemek istiyorum iki maddede. Birincisi, sendikamız eylemlerinde ve söylemlerinde hiçbir şekilde ideolojik bir amaç gütmemektedir. Yani e, tamamen e, mesleğimizin e, sorunlarını gidermek adına e, kurduğumuz bir oluşumdur e, bu. E, eğitim kolunda çok fazla sendika var Türkiye'de. Ancak akademi özelinde, akademide yoğunlaşmış sendika çok fazla yok.
Sayın Başkan, araya girmek istiyorum, devam edeceğim.
Buyurun.
Ee, niye ihtiyaç duyuldu? Yani onu soracaktım. Çok eğitim kolunda var. Akademisyenleri eğitimden ayıran nedir? Niye ihtiyaç duyduk?
Şimdi Türkiye'deki akademisyen sayısı yaklaşık yüz seksen bin. Şimdi tabii ki eğitim kolları kolunda faaliyet gösteren sendikalar çeşitli birimlere ayrılmakta. Bu birimlerden birisi de üniversitelerle ilgili oluyor. Ama tabii genel anlamda milli eğitim veya özel sektördeki öğretmenlerimizle ilgili faaliyetlerde bulunulduğu için bu alanda biraz üniversitelerin durumu göz ardı ediliyordu.
Evet.
Dediğim gibi çok da fazla bu sendika yoktu bu alanda. Biz de bir farklı ses olmak, akademinin aksayan yönlerini düzelmesi adına katkıda bulunmak için böyle bir oluşuma gittik. Tabii Şey dedim, hiçbir ideoloji gütmüyoruz dedim ama şunu da söyleyelim. Bir kamu görevlileri sendikası olarak, kamu personeli olarak devletin ve onun ilkelerine sonuna kadar bağlıyız. Bunun karşı, bunlara karşı olanla da bizim işimiz olmaz. Onu çok net bir şekilde altını kalın kalın çizelim. İkincisi, biz nasıl bir sendikayız derseniz glokal bir sendikayız. Glokal nedir? İktisat işletme alanında son yıllarda çıkan bir terimdir bu. E, tabii ki bilimle uğraştığımız için evrenseli yakalamakla e, yükümlüyüz. Ama bunu yaparken yerel dinamikleri asla göz ardı etmiyoruz. Yani yerelleşerek evrenselleşmeyi e, kendimize ilke edinmiş durumdayız.
Tabandan başlayarak diyorsunuz, bilimle beraber birleştirip biraz daha globalleşmek.
Tabii. Tabii.
Anladığım o.
Evet.
Sayın Başkanım, faaliyetlerimize değinelim biraz.
Şimdi faaliyetlerimiz şöyle, biz e, yeni kurulduğumuz için ilk önce örgütlenme ile başladık işe. E, çok sayıda üye başvurusu aldık. Tabii malum ülkemizdeki bu salgın sebebiyle işlerimiz aksadı. E, kurullar toplanamadı.
Evet.
E, onlarla ilgili bu sene artık e, prosedürleri giderdikten sonra çeşitli e, akademik olsun, işte böyle bilgilendirme toplantıları, paneller, sempozyumlar gibi şeyler yapmayı düşünüyoruz açıkçası.
YÖK'le alakalı konular var. Onlara değinmenizi istiyorum. YÖK'ün durumu, sizin akademisyenler olarak bu konulara bakış açınız.
Şimdi YÖK'le alakalı şöyle, son dört beş seneden beri yeni bir dönüşüme gitti. Yükseköğretimde Türkiye'de. YÖK tabii bunun öncüsü, yürütücüsü oluyor haliyle. Ve e, az önce yüz seksen bin akademisyenden bahsettim. E, Türkiye'de iki yüz dokuz tane üniversite var. Şimdi e, bir takım arkadaşlar, bazı kişiler, bazı gruplar YÖK'e toptan karşı çıkıyorlar. Bunun doğru olmadığını söylüyorlar. Bu sistemde olmaması gerektiğini söylüyorlar. E, ve seksenden önce olmamasına atıf yapıyorlar bu kurumun. Şimdi seksenden önceki üniversite sayısı on dokuz. iki bin yirmi bire geldiğimizde iki yüz dokuz. Haliyle bazı konularda düzenleyici ve kurumlar arası koordinasyonu sağlayıcı bir yapının olması lazım.
Evet.
Ha bunun tabii aksiyon yönleri, kişilerin kendi kanaatlerince aksiyon yönleri olabilir, kötü yönleri olabilir, iyi yönleri olabilir ki var. Onları da zaten birazdan yeri geldiğinde söyleyeceğim. Olabilir ama mutlaka böyle bir kurulun varlığı olması gerekiyor. Yine şunu şuradan örnek vereceğim. Salgın döneminde biliyorsunuz çok büyük bir karmaşa yaşandı ilk zamanları. Ve üniversitelerde belli kararları alma konusunda tereddütte kaldılar.
Bu süreçte YÖK devreye girdi ve e, bir takım temel işleri düzenledi. Şimdi böyle bir kurum olmasaydı eğer yaşanabilecek mağduriyetleri ben burada artık hani düşünemiyorum bile.
Kaldıracağız diyen var, değiştireceğiz diyen var.
Evet.
Yani bir sürü böyle bir e, ciddi de haberler yayıyorlar, yayılıyor. Sizi bulmuşken o soruyu sorayım dedim. Yani YÖK'ün bakış açınız nedir?
Hı hı.
Açabiliriz. Yani YÖK'le alakalı sorunlar, YÖK'le alakalı çalışmalarınız, YÖK'le alakalı raporlarınız, girebiliriz o konulara.
Şimdi şöyle, e, iki tane proje açıklandı kısa zamanda. Bir tanesi Cumhurbaşkanımızın da katılıyla, katılımıyla duyurulan, toplantı, o toplantıda duyurulan YÖK Anadolu projesiydi. Buradaki amaç iki bin altı ve sonrasında kurulan e, üniversitelerin e, gelişimine katkıda bulunmak. Oradaki e, öğrencilerin e, köklü üniversitelerdeki hocalardan ders almasını sağlamak ve oradaki akademisyenlerin e, yine köklü üniversitedeki akademisyenlerle işbirliğine gitmesiydi.
Evet.
Bu mesela çok olumlu bir proje baktığınız zaman. Ondan bir hafta sonra da YÖK Akademik Kariyer Liyakat Platformu gündeme geldi. Bu projeyle, platformla birlikte doktora mezunu olanların yine bu Anadolu projesiyle bağlantılı olan üniversitelerle iş bulması, onlarla bir şekilde iletişime geçmesi gibi bir durum söz konusu oldu. Şimdi bunun uygulamalarına bakacağız. Çünkü daha çok yeni. Ve şunu söylemem gerekiyor şimdiden, hani genel bir değerlendirme yapmayayım. Ama sistematik bir şekilde üniversiteler buna teşvik edilirse gerçekten, yani oradan, o platformdan öğretim üyesi almaya teşvik edilirse gerçekten çok yararlı bir proje olacağını düşünüyoruz. Şimdi bu, bu konuda biraz bek-, bekleme taraftarıyız.
Yeni olduğu için beklemek istiyorsunuz.
Tabii. E, Bununla birlikte tabii bunlarla hep ilişkili konular var. Şimdi iki bin on sekiz yılında bir norm kadro planlaması, aynı milli eğitimde olduğu gibi tabii daha farklı şekilde bir norm kadro planlaması geldi. Buradaki amaç Türkiye'deki üniversitelerdeki, üniversitelerde olan öğretim üyesi şişkinliğini azaltmaktı aslında. Tabii yer yerde başarılı oldu, onu da söyleyeyim. Yani ilk zamanlar böyle biraz yadırgandı, insanlar adapte olmakta zorlandı ama gerçekten şu anda belli bir sistemde yürüyor. Tabii burada şikayetler şunlar, her bölümün ve anabilim dalının dinamikleri aynı olmadığı için bu sayının sayıyla ilgili bazı şeyler var, görüşler var. Yani bir yerde azalması, bir yerde artması gibi. Yani çok da teknik girmek istemiyorum. Şimdi bizi akademinin dışından da izleyen izleyicilerimiz vardı.
Tabii.
Basit anlatmaya çalışıyorum olabildiği kadar. Bu buna bağlı olarak da, bu norm kadroya bağlı olarak da şimdi iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu'nda bir elli D maddesi vardır.
Bu maddeye göre atanan araştırma görevlileri öğrenim süreleri boyunca görev yaparlar. Yani yüksek lisans ve doktora süreleri boyunca görev yaparlar. Şimdi tabii iki bin on sekiz yılından itibaren artık hep bu maddeye göre atanmaya başladı. Şimdi bir otuz üç, otuzuncu, otuz üçüncü maddenin A fıkrası vardır. Eskiden o ona göre atanıyordu genellikle. Orada kadrolu gibi düşünün. üç senede bir ataması geliyordu insanların ve atanıyorlardı araştırma görevlileri. Ve doktora mezun olduktan sonra da siz, e, üniversitelerine görev yapmaya devam ediyorlardı. Ancak iki bin on sekizden sonra sadece sadece elli D maddesine göre atanmaya başladılar. Şimdi burada çok tabii e, sorun yaşayan arkadaşlarımız var. E, buradan söyleyelim, elli d sorunu nokta com diye bir e, site kurdular arkadaşlarımız. İçlerinde tanıdıklarımız da var. Hani selam olsun buradan da kendilerine. Bir e, platformda dertlerini anlatmaya çalışmışlar ve bazı istatistikler tutmuşlar. iki bin on sekizde e, bu maddeye göre atanan iki bin üstünde kişi oldu. on dokuzda ise üç bin beş yüzden fazla kişi olduğu görülüyor. Şimdi tabii bu bir sorun teşkil edecek ilerleyen zamanlarda.
Rakam yüksekliği söz konusu. Orantıya vurduğumuz zaman
Çok yüksek. E tabii bir de bunların aileleriyle birlikte düşündüğünüz zaman ve yaş bandı otuz otuz beş olan bu insanların artık o yaştan sonra özel sektörde veya vesaire başka bir yerde iş bulmaları tabii ki zorlaşır.
zorlar.
Ee, çoğu da özel sektör tecrübesi olmayan kişiler bu arkadaşlarımızın. Bu bir sorun. Şimdi bakalım akademik kariyer liyakat platformu az önce anlattığım bunlara çare olacak mı? Biz mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu konunun çözümü için soru şey şeyler kanun teklifleri verdik. Yani dedik ki doktorasını bitiren kişiler üç sene boyunca daha sistemde kalsınlar ki doçentliğe yükselebilmek için gerekli yayınlarını yapsınlar, ders verebilsinler diye. O orada bekliyor ama şimdi dediğim gibi bu platform geldiği için şu anda beklemedeyiz. Yani bu sorunu bizim her zaman gündemimizde, rahat olsun, gönülleri ferah olsun arkadaşlarımızın. Çünkü bayağıdır değinmedik. Ne oluyor diye soranlar oluyor. Dediğim gibi platformu bekliyoruz.
Sayın Başkanım, bu eş durumuyla alakalı değineceğiniz noktalar var ise onları almak isterim.
Şimdi eş durumu şöyle. Eş durumu tabii
Hep duyuyoruz. Yani eş durumu, görev, bir karışıklık var. Onun için sormak istedim.
yüksek öğretimde şöyle bir sıkıntı var. İki akademisyen, evli olan iki akademisyenin e, üniversite arası eş durumundan tayini Kanunda olmasına rağmen uygulamada bazı sıkıntılarla karşılaşıyor bu e, akademisyenler. Şöyle ki, e, burada da tabii YÖK'ü de çok şey bulmak bulmak istemiyorum, yani haksız. Çünkü e, bunu suistimal edenler olabilir. Yani bir köklü üniversitede olan kişiyi düşünün, bir de daha yeni kurulan bir üniversitede olan bir kişiyi düşünün. E bunu suistimal etmek için, hani köklü olana geçmek için bu durumu kullanabilir eşlerden biri. Ama tabii ki ailenin bütünlüğü anayasal bir durumdur. Anayasada belirtilir. Bu yüzden biz de şöyle bir öneri getirdik buna. Dedik ki eşlerden biri köklü üniversitede, biri iki bin altı sonrası yeni kurulan üniversitelerdense köklü üniversitede bulunan eş yeni kurulan üniversiteye gitsin. İkisi de yeni kurulan üniversitelerden şeyse, görev yapıyorsa buna YÖK karar versin. Aynı şekilde ikisi de köklü üniversitede görev yapıyorsa yine YÖK karar versin. Yani bunun başka bir şeyi yok bugün için.
Tabii teknik olarak bilmediğim bir konu ama öneri olarak hoşuma giden bir konu. İlgimi çeken bir konu. İyi bir öneriye benziyor. Denkliklerle alakalı yurt dışı bizim üniversitelerimiz bir denklik de devamlı konuşulur üniversitelerde.
Şimdi denklik şöyle, e, bu son birkaç yıldan beri hakikaten gündemde, gündemde olan ve sayıları artan bir kesim var. Yurt dışında öğrenimini görmüş ama denklik, YÖK'ün denklik vermediği. YÖK bu konuda esnemelerde kolaylıklar sağladı son yıllarda. Mesela ilk bine giren üniversitelerde mezunsanız onun denkliğini artık sayıyor. Ama bunun dışında kalan kişiler var. Şimdi burada tabii yine şunu belirtmek lazım. Ee, YÖK yine burada bir çekince yaşıyor. Yine haklı olarak. Çünkü on beş Temmuz hain darbe girişimi ile irtibatlı veya iltisaklı kişiler bundan faydalanıp tekrar sisteme bu şekilde e, girebilme e, durumları var. YÖK de bu konuda hassas davranıyor. Sonuna kadar destekliyoruz biz de. Ancak şöyle de bir durum var. E, Yurt dışından gelip e, ülkemizde mesleğini yapamayan kişiler var. Bunlar tabii yıllarca emek verdikten sonra bu mesleğini yapamamanın e, hem maddi hem psikolojik olarak sıkıntısını yaşıyorlar. E, akademinin içinde olup da yükselmek isteyen, yani doktorasını saydıramıyor mesela kişi. Yüksek lisans mezunu olmuş ama doktorasını saydıramıyor ve yükselemiyor. O kişiler var. Şimdi bunlar için bir e, ara formül bulunması lazım. Artık bu uygulamalı alanda staj olabilir kişiler için. Ya da belli kurumlarda belli süre görev yapmak olabilir. Bir formül, bir şey bulunması e, son derece şart ama en önemlisi güvenlik soruşturması ilk önce kapsamlı bir şekilde buna başvuracak olanlara.
Ondan sonra bu dediklerimiz tartışılabilir.
Güvenlik soruşturulması zaten devletimiz yapıyor. En önemlisi de o söylediğiniz gibi. Hain darbeden sonra çok dikkatli de olmamız gerekiyor.
Tabii.
Çok temkinli de olmamız gerekiyor. Rabbim memlekete bir daha yaşatmasın. Ee, Sayın Başkan, dört bin iki yüz ek e, göstergeyle de alakalı böyle de bir şey var. dört bin iki yüz duyduğumuz terimdir. Çok da yerde karşımıza çıkıyor. Ben sizin gibi sendika başkanlarını bulmuşken soruyorum. Akademideki durumu ne?
Şimdi şöyle bir şey var. Akademide doktor öğretim üyeleriyle araştırma görevlilerinin en fazla alabileceği ek gösterge üç bin altı yüz. Zaten bu üç bin altı yüz ek gösterge başka alanlarda da biliyorsunuz gündeme geldi ama akademidekini çok gündeme getiremedik açıkçası. Burada doktor öğretim üyeleri geçmiş yıllarda birleşerek bazı kişiler meclise bu konuda soru şeyler, kanun tasarıları göndermişler.
Tamam.
Biz bunlara ulaştık. Bu akademisyenlerimize de ulaştık. Gereken bilgileri aldık. Şimdi diyorlar ki dört bin iki yüz ek gösterge doktor öğretim üyeleri alsın. Kısa vadede değil. Bakın bu taleplerinin kısa vadede gerçekleşmesini biz de şu anda öngörmüyoruz. Ama uzun vadede bu konuşulabilir. Yani dört bin iki yüz ek gösterge uzun vadede e, sağlanabilir.
Size gelen e, merak ettiğimden soruyorum bu suali. En çok sorun teşkil eden olay nedir? Yani sendika olarak size ulaşmış vatandaş, çalışanlar, akademisyenler. Yani şu olay bir kanayan yaradır. Bunu nasıl çözebiliriz? Neler yapıyorsunuz gibi sizi sıkıştırdıkları nokta nedir bir sendikayı?
Tabii en çok e, ast-üst ilişkisinde yaşanan e, sorunlar oluyor. E, idarecilerin işte altındakilere e, bazı uygulamalarda hoşgörüsüz diyelim davranışları olabiliyor. Mobbing sorunu oluyor. O zaten her yerde.
Birkaç gün sonra Mobbing Federasyon Başkanı da alacağım. Ee, ona da soracağım bu suali.
Tamam.
Şimdi e, patron işçiye, işçi patrona da oluyor. Çalışanların birbiri arasında da var. Bu iletişim e, eksikliği mi diyelim? Kendisiyle alakalı bir özgüven sıkıntısı mı diyelim? Eleştirisel yön mü diyelim? Başkana da soracağım. Peki anlatabiliyor muyuz Sayın Başkan? Bu gelen şikayetleri çözebiliyor muyuz? Öyle sorayım.
Tabii şimdi bunun çözümü iki yönlü. Tabii insan şöyle söyleyeyim. Bir insanın kendisinde bazı şeyler başlar çözüm için. Tabii daha sonra Yükseköğretim Kurulu tabii bu işte <clears throat> sorumludur. Ondan sonra da kanunları düzenleyen meclisimiz. Burada şu şekilde sıkıntılarımız var. Basında da çok yansıdı. Bugün de onunla ilgili resmi gazetede bir karar çıktı liyakatla ilgili.
Hı hı.
Kişiye özel ilanlar çıkıyordu mesela.
Hı hı.
Şimdi yeni alınan kararla, bugün yürürlüğe giren kararla artık böyle bir şeyin olması ortadan kalktı. Bu çok sevindirici bir gelişme.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bölüm içi yükselmeler diye bir olay var bizde. Şimdi bölüm içi mesela doktor öğretim üyesi olup doçent olacak olanlar ya da doçent olup profesör olacak olanlar için yeniden ilana çıkılıyor. E bunlar için de tabii bir takım kriterler ortaya konuyor. E, e, akademinin dışında olanlar, çok fazla teknik bilmeyenler bu kriterleri sanki kişiye özelmiş gibi algılıyorlar. Şimdi bir kere bizim önerilerimizden biri bu işin artık yani yükselme olayının ilana çıkarak değil, kurum içinde olması gerekiyor. Yani şöyle diyelim, bir
Kurum içinde nasıl yapacağız? Yani liyakat bir sınav mı olması lazım? Veya birilerinin önermesi mi lazım? Orayı açabilir miyiz biraz?
şimdi şöyledir, doçentlik unvanını siz Ü A K'tan, Üniversite arası kuruldan alırsınız. Kadrosunu ise üniversiteniz verir. Burada tabii sözlü sınav, e, doçentlik sözlü sınavı, üniversitelerin yaptığı sınav e, zorunluluk şartı kaldırıldı. Ama yine yapanlar oluyor, isteyenler oluyor e, üniversitelerimizde. Ve bu sözlü sınav için e, gereken giderleri e, kişiler kendi ceplerinden karşılıyorlar mesela. Böyle bir sıkıntımız var şimdi açıkçası. Burada bir standartizasyon getirilmesi çok olumlu olur. Yani sözlü sınav yerine belki e, atanma kriterlerinin arttırılması üniversitenin kendi belirleyeceği şekilde. Ve bunun hemen sonucunda da ünvan alan kişinin kadrosunu da alması gerekir. Doçentlikle profesörlük arasında beş yıllık bir zaman vardır beklenmesi gereken. Zaten ondan sonra çok fazla ekstra bir durum olmazsa kişiler profesörünü alır.
Evet.
İşte biz diyoruz ki bunun için normal ilana çıkmaya gerek yok. Bu olumsuzluklar olmasın. Kurum içinde bu süreçler kendi kendine devam etsin.
Sayın Başkanım, sizi alacağımızı ilan edince birkaç da sual var. Notumda var. Onları da ileteceğim.
Tabii tabii.
Bu yeşil pasaportla alakalı bir sıkıntı var anlaşılan. Birkaç sual geldi. Biraz oraya değinmenizi istiyorum.
Yeşil pasaportta şöyle bir sıkıntımız var. İşte az önce belirttiğim otuz üç A maddesinde görev yapan kişiler, mesela araştırma görevlisi doktor, on iki on üç sene olmuş. Hala da yeşil pasaport alamıyor. Sorun şu. Dere, e, derece konusunda birinci derece kadar atanmaları aslında kanunda bir sıkıntı yok onunla ilgili. Ancak üniversiteler genellikle dördüncü dereceye kadar atarlar araştırma görevlilerini. Ondan sonra yükseltmezler. Şimdi kanuna göre de üçüncü dereceden olanlar yeşil pasaport aldıkları için o konuda çok mağdur oluyorlar.
Evet.
Bize de çok fazla yazan var. E, yeri geldi. Size teşekkür ederim. Bu soru sorunuz için e, cevaplandırmış olduk.
Notumuzda birkaç sorumuz daha var. Yağmacı akademik dergiler ve kongreler, konferanslar, bunlarla alakalı da bir hayli sıkıntı gözüküyor ki arkadaşlarımız not almışlar.
Hı hı.
Biraz da buraya değinmenizi istiyorum.
Şöyle bir şey, son iki yıldır bu yağmacı dergiler konuşuluyor.
Geçtiğimiz aylarda YÖK'te para karşılığı yayın yapan dergilerle ilgili bir genelge yayınladı ve kriterleri belirledi. Bunun için gerçekten çok müteşekkiriz, öyle diyelim. Çünkü çok fazla dergi var. Kimin ne olduğu, neyin nasıl yayın politikasını işlettiği belli olmuyordu. Bu kriterler sayesinde artık gönül rahatlığıyla akademisyenlerimiz yayınları yapıyorlar.
Bir hayli de görüyorduk Sayın Başkan. Yani ben de merak ediyordum. Bu kadar diyordum yayın çıkıyor. Tabii ki denetleniyordur bir yerde ama bir hayli de görüyorduk.
Evet.
Gözümüze de çarpıyordu. Buralara da geliyordu. Arkadaşlar getiriyorlardı.
Doğrudur.
Bizim gezen ekibimiz de. Tedbirler alındı mı? Memnun muyuz şu anda?
Şu anda e, kriterler belli olduğu için herkes gönül rahatlığıyla istediği dergiye, istediği dizinde taranan e, kriter, şartları sağlayan dergiye yayını gönderebiliyor. Ancak kongre, konferans, sempozyum. Şimdi buralarda bir standart sağlaması lazım. Bu işi yapan, organizasyon kısmındaki yapan kişiler ya turizm firmaları oluyor ki bu olumsuz bir etki yaratıyor, ya da akademisyen arkadaşlarımız kendi arasında kendi çabalarıyla bir şey yapmak istiyorlar ve bu kongrelerle ilgili maddi kaynaklar belli şahıs hesaplarında toplandıkları için iyi niyetli olsalar bile akademi içinden veya dışından bazı kişiler bunu kötü algılıyor. Şimdi buradan YÖK'e çağrımız olsun. Nasıl ki yağmacı dergilerle ilgili bir standart ortaya konuldu.
Evet.
Bu kongre, konferans, sempozyumla ilgili de bir standart ortaya konulmasını bekliyoruz.
Son sualimde gelen notlarım da var. Rektörlükle alakalı, rektörlük atamalarıyla alakalı fikrinizi merak ediyoruz. Ve YÖK'ünle de yan yana getirebiliriz bu atamaları.
Şimdi tabii şimdi rektörlük atamaları şu şekilde son değişen sistemle birlikte YÖK şey Cumhurbaşkanımıza şey yapılıyor, e, müracaatta bulunuyor profesörlerimiz. Onlar içinden e, rektör seçiliyor. Şimdi hemen bir ön not düşeyim. E, geçenlerde İçişleri Bakanımız e, Sayın Süleyman Soylu bir şey söyledi e, bunlarla ilgili. Dedi ki daha önce dedi seçim oluyordu üniversitelerde. Bu seçim yapılırken e, hocalarımız e, işte kapı kapı dolaşıyorlardı. Aylarca, haftalar, yıllarca diyeyim. E, onu yapmaktan bilim üretemiyorlardı. Şimdi konunun bu kısmı çok doğru. Çok mantıklı. E düşünün seçim şeyi gibi, süreci gibi siz dolaşıyorsunuz. İşte bana oy ver. E, hadi sizin ekibiniz oluyor. Onlar da aynı şekilde. Bu
Vakti üretime değil de oy toplamak için diyebiliriz.
tabii.
Evet.
Ha, şimdiki sistemi eleştirenler var. Önceki sistemi doğru bulanlar var. Ama önceki sistemi de eleştirenler var. Doğru olmadığını. Bununla ilgili arkadaşlarımız dünyadaki örneklerini bu işin şu anda araştırıyorlar. Ama tabii Yine söylediğim gibi ülkemize uygun şekilde olanlarını e, daha çok seçiyorlar aralarından. İlerleyen dönemlerde bunlarla ilgili şey yapacağız. E, kamuoyuna paylaşımda bulunacağız. YÖK'le de bağlantılı burada bir şey söyleyelim. Şimdi YÖK'te tabii az önce dediğim gibi o olumsuz, olumsuz eleştiriler olabilir hakkında. Ama e, şu anda yetki devri başlığı altında üniversitelere birçok konuda es, e, manevra kabiliyeti sağladı. Yok. Yani olabildiğince artık müdahil olmamaya çalışıyor iç işlerinde şey üniversitelerin. Dediğimiz gibi bir kurula ihtiyaç var. Düzenleyici, denetleyici kurumlar arasındaki bağlantıyı sağlayan. Ha bununla ilgili görüş ve önerili olanlara açığız. Her zaman gerekli mercilere iletmek için de zaten e, sendik olarak biz e, faaliyetlerimizi sürdüreceğiz.
Sayın Başkan, son birkaç dakikamız, son cümlelerinizde de e, size teşekkürlerimizi sunacağız. Yayını sonlandıracağız inşallah.
Peki. Şimdi ben buradan herkese çağrıda bulunuyorum. Başta dediğim gibi e, akademiyle ilgili öneri görüşü olan ama devlete ve temel ilkelerine asla zıt düşmeyecek kişilere kapımız açık. Bu bir. E, tabii defalarca Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da zikrettiği şekilde mealen söylüyorum şimdi bunu. Ülkemiz bir e, iki bin yirmi üç, elli üç ve yetmiş bir vizyonuyla ilerliyor. Devlet olarak. Ve göreceksiniz bu yürüyüşte lokomotif olacaklardan biri de akademi olacak. Umarım e, sizlerle daha program yapma imkanı buluruz ilerleyen e, günlerde. Akademi göreceksiniz. Yine akademi, akademi Türkiye'nin gündeminde çok daha fazla yer alacak. Söylemek istediğim bunlar. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Peki, yüreğinize sağlık. Kamuoyunu aydınlattık. Ee, akademiyle alakalı. Tabii ki ben de katılıyorum. Üretim, bilim, ilim hepsini yan yana getirirsek Türkiye bir Türkiye, bir Türkiye daha olacaktır. Üstüne katarak gidecektir inşallah. Yüreğinize sağlık Sayın Başkan.
Çok.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, başka bir yayında görüşeceğiz. Başka bir saatte görüşeceğiz. Başka bir konukta görüşeceğiz inşallah. Sağlıcakla kalın efendim. Esen kalın.